Antalya bildiğiniz üzere yağmurlu ve e, rüzgarlı. Bugün bir yerlere gitmeyi düşünüyordum ama gidemedim. Çünkü sosyal medyada da haberler duyunca niyeti değiştirdim. Ablam da iyice panik yaptı Allah. Ben de ne yapayım dedim. Bir Manavgat şehir turu yapayım dedim. Motorla. Çünkü motorla gezmeyi çok seviyorum. Motorla gezmeyi seviyorum. Ama tabii malum bu kış koşullarında yağmurda, rüzgarda, tufanda kullanmak kolay olmuyor. Zoraki bir durumda değilseniz kullanmak istemiyorum ben. Onun haricinde daha önceki çekmiş olduğum videolara göstermiş olduğunuz ilgilerden dolayı herkese teşekkür ederim. Eşimi almaya gideceğim. Bir şelale tarafına yaparım. Şöyle bir şelale tarafına gitmek istiyorum. Tabii şelaleye girmeyeceğim ama o bölgeye doğru süreceğim. Her zaman Sorgun tarafına gidiyorum. Bu kez de şelale tarafına gideyim dedim. Bakalım. Evet, çevirme var. Bakalım bizi çevirecek mi? Çevirmediler. Demek ki o rüzgara bak abi. Rüzgar da çok fazla yani. Mikrofona falan yansıyor mu bilmiyorum ama gerçekten deli bir rüzgar var. Yani Manavgat'ı bilmeyen insanlar için Manavgat bir şehir turu yapayım şöyle. Sağından solundan işte biraz zaman geçirelim beraber. Gelmiş olduğum yapay şelalelerin olduğu taraftaki yapay şelalelerin olduğu taraf Manavgat'ta.
Evet, kışın böyle tatsız tutsuz her taraf. Kar kış olmuyor ama şey çok oluyor. Ne derler ona? Şöyle. Oğlum, ne yapıyorsun amca ya sen? Yabancı plakalı araç birden fren yaptı. Tabii nereye gideceğini bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor. Bazen kızıyoruz ama normal karşılamak lazım. Sonuçta yabancı adı üstünde. Evet bakalım. Haydi be amca, çevir, döneceksin dön ya. Evet. Şöyle. Kenardan kenardan gidelim biraz. Aslında şu kamyonu bir geçsek rahatlayacağız da. Kamyoncu da maşallah yolu kaplıyor ya. Burası da devlet hastanesi tarafı arkadaşlar. Devlet hastanesi yolu daha doğrusu. Yapay Şelale'den devlet hastanesi yoluna gidiyoruz. Heh, şu trafik ışıklarında kamyonu geçebilir miyiz? Geçebilir miyiz? Geçemeyiz herhalde. Şöyle bakalım bir sağına soluna bir yoklayalım. Yoksa biz bu kamyondan baş edemeyiz. Evet, motorun güzelliği bunlar da. Evet. Evet arkadaşlar, bu sol tarafımız devlet hastanesine gidiyor. Kuzeye doğru direkt Manavgat Şelalesi'ne ve Oymapınar'a gidiyor. Biz de o tarafa gidelim dedik. Biraz motor kullanalım. Motor kullanalım dedik.
Dolmuşçu abilerimiz sağ tarafa dönecek büyük ihtimal. Biz de şöyle sollayıp solundan devam edelim. Umarım sesim güzel geliyordur. Birkaç yeni yöntem daha keşfettim. Yeni yöntem daha buldum. Tabi zamanla zamanla acemiliğimizi üzerimizden atacağız. Güzel olur mu olmaz mı çektikten sonra videoda göreceğiz. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Oo, rüzgar. Evet, açık alana çıktığımız anda şiddetini artırıyor. Acayip bir rüzgar var. Şöyle tatlı tatlı biraz gezelim dedim. Hem zaman geçsin hem de biraz motor kullanmış oluruz. Hem de bilmeyen insanlar için en azından öğrenmiş olur. Fikir edinmiş olur. Evet arkadaşlar. Şöyle. Güzel güzel gidiyoruz bakalım. Buralarda falan güzel rüzgar esiyor. O rüzgarda eğer iyiyse sesim, uğraşmış olduğum şeyde başarılıyım demek. Testlerde diyeyim artık. Evet. Çabuk geldik ya. Evet, burası Manavgat Şelalesi meşhur. Görmüş olduğumuz yer. Biz tabi ileriden dönelim. Çünkü biz sadece bu bölgeye kadar bir motor kullanmayı düşünüyordum. Evet, görmüş olduğumuz yer işte Manavgat meşhur şelalesi.
Yarın duruma bakayım. Eğer çok kötü bir şeyde değilse, yarın olmazsa, hava iyi olmazsa Oymapınar Manavgat Şelalesi tarafına geliriz gezmek için. İyi olursa da Antalya tarafını falan düşünüyorum. Antalya tarafını falan düşünüyorum. İyi güzel olursa. Bakalım. Anlamadım yani bu nasıl bir iş. Neyse. Gerçekten kıyafetler rahat, sıcak. Oo, yağmur hızlanıyor. Tek tük atıştırmaya başladı. Yaz yağmuru. Şurada duralım. Devam edelim. Evet. Şimdi yolda devam edelim.
Evet. İşte motorun ayrıcalığı burada ortaya çıkıyor. Oğlum sinyal minyal vermiyorsun, Allah Allah. Adam arkadan vuracaktı neredeyse çocuğa ya. Evet değerli dostlar. Tekrar vergi dairesinin oradan şeye döneceğiz. Ee, Bankalar Caddesi'ne. Oradan devam etmeyi düşünüyoruz. Bakalım olursa. Akşam üzeri oldu mu bu trafik bitmiyor. Abim de ne güzel park etmiş oraya. İnsan biraz şöyle düzgün park eder de biz geçeriz ya. Evet. Geldik geldik. Trafik kilitlendi. Evet. Böyle böyle şöyle derken vergi dairesinin oraya geldik tekrardan. Değerli dostlar.
Evet. Döndük. Güzel. Burası da meşhur Sarıköprü'ye giden Bankalar Caddesi. Genelde Manavgat'a gelenlerin ilk uğradığı ana caddedir burası. Yani herkes buradan bir geçer. Bankalar, A V M'ler vesaire her şey hemen hemen bulunur buralarda. Ana cadde üzerinde. Arkadaşlar işte anlattığım gibi bir Manavgat şehir turu yapalım dedik. Aşağı yukarı merkezi bölümdeki çoğu yere geçtik. Şu anda bulunmuş olduğum yer Manavgat'ın batı kısmında, yani Sarıköprü'nün batı kısmında. Şimdi karşıya doğru diğer tarafa geçeceğim köprüden, doğu kısmına yani. Aynı şey gibi, Anadolu yakası Avrupa yakası gibi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Dediğim gibi buralarda bankalar var. Okul falan vesaire var işte. Sarıköprü'nün sağ tarafında meşhur Manavgat'ın meydanı diyebileceğimiz meydan var. Resmi etkinliklerin çoğu hemen hemen o meydanda olur. Postane var sağ tarafımızda gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi Atatürk Anıtı ve Cumhuriyet Meydanı dediğimiz meydan burası. Meşhur Sarıköprü gördüğünüz gibi burası. Irmağımız burada, Manavgat Irmağı meşhur. Burası da Anadolu yakası dediğimiz yakaya geçtik karşı tarafa.
Ama kışın bir şeylik yok. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama fazla bir hareketlilik yok. Bu da tabi turizmle alakalı. Sezon açıldığında nüfus olarak biraz fazlalaşıyor. Gerek turistler olsun, gerek de çalışan insanların gelmesi olsun. Vesilesiyle Manavgat sayı olarak artıyor. E yürü abim. Değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, karşısı kültür merkezi. Sinyalimizi verelim. Burası da İmam Hatip Kavşağı. Evet arkadaşlar.
İrem su minnoşu alsak mı ki?
Alalım istiyorsan.
Alalım ya. İki saat beklemesin. Çocuk hasta zaten.
İyi tamam.
Yanıma. Ama iyi zaten ortamızda oturuyoruz. Şuradan gel.
Buradan döndüm ha ya. Evet. Resmi araba galiba. Siyah plakalı.
Salak ya düştü zaten gene düşecek bir şey var ya.
Neyse, plaka milaka da yok ya.
Yok. Daha almamış ki orada. Ay. Bir arabanın.
Hadi yürü babacığım ya. Oo. Tır mı çeviriyorsun ya?
Tamam, kafasında kask yok, ceza yok. Ehliyet yok, ruhsat yok, şey yok, plaka yok.
Hiçbir şey yok. Evet, gittiğimiz istikametin tekrar dönüş istikameti. Görenler de fark etmiştir umarım. Yaya yol vereceğiz tabii ki. Manavgat'ın en güzel taraflarından bir tanesi bu bence. Aşırı bir yaya, yayalara karşı bir saygı var. Bu da güzel bir örnek. Haydi yürü ya. Evet. İşte değerli dostlar böyle. Manavgat'ta güzel bir tur yaptık. Umarım güzel olmuştur. Teşekkürler abicim. O rüzgara bak. Şimdi buradan döneceğiz tabii ki biz. Abim U dönecek galiba.
Tam olarak ne yapacağı belirsiz. Biz geçelim.
Biraz sevinirsin biraz.
Evet.
Ama
Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediyseniz umarım memnun kalmışsınızdır. Bir beğenilerinizi de alırım. Çok görmezseniz beğenilerinizi, bir beğenilerinizi alırım. Abone olmayan arkadaşlardan da bir aboneliklerini alırım. Çok görmediyseniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük motor gezimizde bu kadar diyelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlemişsiniz. Umarım beğenilerinizi ve aboneliklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Bir beğeninizi alırım. Abone değilseniz de bir aboneliğinizi alırım. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.